Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere devam ediyoruz. E, haliyle bu çekim öncesi yaşadığım bir olaydan dolayı son derece gerginim, gerginliğim yüzüme de e, izlediğiniz gibi yansıyor. Bankalar Türkiye'de geçen yıl yapılan araştırmaya göre en fazla kar eden kurumlar, kuruluşlar. Ama ne yazık ki bankalarla ilgili spekülasyonlar da bitmek bilmiyor. Hele hele son günlerde zaman zaman ulusal basında da, yerel bizim gazetelerde de, televizyon programlarında da yer alıyor. Hesap işletim ücreti adı altında bankalar bu toplumu, bu milleti soyuyor. Kardeşim, değneksiz köy buldunuz, alabildiğinize yayılın bakalım. Yani o kadar nahoş, o kadar anlaşılmaz, o kadar acayip bir tablo ki kredi çekerken size şartları söylüyorlar. Kredinizi alıyorsunuz, her üç ayda beş ayda bir elli milyon, yetmiş milyon işletim ücreti adı altında sizin sizden tekrar para talep ediliyor. Yani hep para yatırırken, para çekerken, biri para gönderecekse hesabınızda olan paralardan, e, mevcut kredilerinizden beş ayda altı ayda bir işletim ücreti adı altında para kesiliyor. Bankalar düpedüz bu toplumu, bankalarda işi olan insanları soyuyor. Ve buna da hiç kimse, bu gelişmelere de sadece yetkililer, ilgililer izliyor ve seyrediyor. Hiç kimse dur da demiyor. Bununla ilgili bankalarda sayısız kavgaların, gürültülerin olduğunu biliyorum. Bununla ilgili sayısız bankaların mahkemeye verildiğini de biliyorum. Sakarya genelinde çok çirkin gelişmelerin yaşandığını da biliyorum. Ama buna rağmen yine bir e, önlem alınmıyor. Şimdi bugün benim başıma gelen bir hadisede benden işte ne bileyim elli milyon, altmış milyon hak etmedikleri biçimde hesap işletim ücreti adı altında para talep ettiler. Şimdi yetkiliyi buldum, yetkiliye gittim. Yetkili de bu parayı geriye e, bana ödemek durumunda kaldı. Kardeşim, yani benim sesim çıktı diye e, işletim ücreti adı altında aldığınız bu parayı Ahmet Bağ bana gazeteci, yayıncı, televizyoncu olduğum için ödüyorsunuz. E peki sesi soluğu çıkmayan milyonlarca insanın parası ne olacak? Orada ben sesimi yükselttiğim için banka içinde hesap görenler dışarıda bizzat beni beklemişler. Ahmet Bey ağzına sağlık. Biz de bu konularda çok muzdaripiz. Biz de bu bankayı mahkemeye verdik. Hesap işletim ücreti adı altında bizden alınan, bizi soyup soğana çeviren bu bankalardan hesap soracağız ve paralarımızı geriye alacağız diyorlar. Yani bir de bu işin yasal olmayan bir boyutu var. Bir de tutarsızlığı var.
Bu ne iştir ya? Yani sizin işiniz gücünüz yok. Bu milleti hesap işletim ücreti üzerinden soyacaksınız. Bu millete, milletin anlayamayacağı tarzda ince yazılarla bilgi vereceksiniz. Süslü kelimelerle değerlendirme, açıklamalar yapacaksınız. Soymaya devam edeceksiniz. Yok öyle üç köfte yirmi beş kuruş. Adam gibi herkes işini yapacak kardeşim. Sözüm bankacılara, banka müdürlerine, banka çalışanlarına, yetkililerine. Bu milleti soyamazsınız. Bu milletin gözünün içine baka baka kredileri üzerinden, hesapları üzerinden, paraları üzerinden hesap ücreti adı altında para kesemezsiniz. Bunu kesmeyeceksiniz. Ben Sakarya'dan açtığım bir pencereden bağırıyorum. Adam gibi onurlu yayıncılar da kendi ekseninden, gazeteciler, yayıncılar da bunları dillendirecek. Bu soygunun, bu talanın mutlaka önüne geçilecek. Yarın akşam tekrar buluşacağız.